Ben şehir dışındayım. Ee, üç gün sonra geleceğim.
Hı hı.
Eğer istersen sen bana şimdi e, kaporayı at. E, ben sana sonra gelip evi gösteririm. Beğenmezsen de kaporanı iade ederim.
Hı hı. Ne kadar bir kapora istiyorsun abi?
Ee, çok değil kardeşim. Bir kira bedeli kadar on bin lira atsan yeterli.
on bin T L.
Evet, on bin lira kapora at. Ben üç gün sonra gelir sana evi gösteririm. Eğer beğenmezsen de paranı olduğu gibi iade ederim.
Hı.
Kayıtlıyım.
Biraz önce ev sahibinin söylediği ev ilanı. İşte bu ilan.
Genelde e, artan kira döneminde, kira fiyatlarının yükseldiği bu dönemlerde, fırsatçıların da aslında ortaya çıktığı bu dönemde rayiç bedellerinin yüksek olduğu yerlerde fırsat adı altında düşük bedellerle kira ilanları giriliyor. Daha sonrasında kiracılar e, bu ilanlar için hani ulaşmak için görüşmeye gittiklerinde ya da ulaştıklarında kendilerine bu evin çok fazla taliplisi var, işte şu kadar miktar bir depozito göndermeniz karşılığında biz size opsiyonlarız. Cuma günde gelip evi görebilirsiniz gibisinden bir konuşma geçiyor. Bu konuşma tabii çok fazla insana, farklı farklı kişilere, farklı farklı ilanlar adı altında gerçek olmayan fotoğraflarla gösteriliyor. Daha sonra para transferleri gerçekleşince hesaplar siliniyor, dolandırıcılık gerçekleşmiş oluyor. Dolandırıcılar bunu aslında e, internet üzerinden ilan verilen sitelerde ilan girdikten sonrasında asıl mevzunun çıkış noktası bu şekilde oluyor. Bu gibi kapora dolandırıcılıkları yalnızca ev ilanlarında değil, iş ilanlarında, e, dükkan, ofis, araç kiralama, araç satın alma hepsinde gerçekleşebiliyor. Hani örnek verecek olursak normal bilindik sitelerin arayüzünü kullanarak yapılan işte sahte siteler üzerinden de verilen bir iş ilanı açılıyor. İlanın ücretli olması cüzi miktarlar. Daha sonrasında ilanlar biriktikçe aslında bunu fırsata çevirmek isteyen kişiler hatır sayılır miktarda e, paralar kazanmış oluyor bunun üzerinden, fakat ilanın içi boş oluyor. Ya da aynı mevzu bahsettiğim üzere araç kiralarında da olabiliyor. Fırsatçıların kiraların artmasıyla beraber çoğaldığı bu dönemde özellikle fiziksel olarak görmeden, canlı olarak görmeden bu işlere girişmek çok da mantıklı ya da tavsiye edilir nitelikte şeyler değil. Artan kiraların olduğu dönemde haklı olarak uyguna kiralamak isteyenler e, bu tip ilanlara yönelebilir. Fakat daha sonrasında aslında uyguna getirmek isterken kendilerini bir anda dolandırılmış olarak bulabilirler. Asıl dikkat edilmesi gereken husus sadece ilana, e, ilandaki uygunluğa kanarak görmeden etmeden bir kapora bedeli ödenmemesi. Çünkü zaten kiralık dairelerin, ofislerin ya da emsal olacak her şeyin zor bulunduğu bir ortamda normal fiyatın yarısına verilmesi de çok mantıklı bir iş değil. Alırken kazanılır mantığında kar ettiği düşüncesine soktu vatandaşı. Hele ev tuttuğunda, ofis tuttuğunda, araç kiraladığında kendilerini aslında güvende hissediyorlar. Herhangi bir belli olmayan, ya da kim tarafından açıldığı belli olmayan, bilinmeyen bir sitedense herkesin bildiği sarı sitelerden kiralamak onlar için çok daha makul geliyor. Fakat perdenin arka tarafı kim?
Herhangi bir şey.